Merhaba arkadaşlar. Bugün zeytinyağlı bakla yapıyorum. Baharın müjdecisi baklalar artık çıktı. Pazarlarda yerini aldı. Baklaları şöyle bir iki su yıkadım, süzdürdüm. Baklalarım hazır. Burada da kabıma bir miktar su aldım. Şöyle içine bir yemek kaşığı un ekliyorum. Bir miktar da limon sıkıyorum içine. Şöyle iyice karıştırıyorum. Ve bu hazırladığım suyun içine baklaların şöyle uç ve sap kısımlarını keserek ortadan da ikiye bölerek içine atıyorum. Bunu yapmamdaki maksat, baklalar çok hassas olduğu için su ve hava ile temas ettiği zaman hemen kararıyor. O kararmasını engellemek ve baklaların yemeğin içinde kendi doğal rengini korumasını sağlamaktır. Bu şekilde tüm baklaları hazırlıyorum. Şöyle biraz sert olanları da daha derin olacak şekilde ayıklıyorum. Şöyle kılçığını da almış oluyorum. Tekrar onu da ikiye bölüp suyun içine atıyorum. Baklaların hepsini bu şekilde ayıkladım. Şimdi bunlar kenarda beklerken ben diğer malzemelerini hazırlıyorum. iki adet soğanım var. Onları yemeklik doğruyorum. Hazırladığım soğanları baklaları içinde pişireceğim. Kaba alıyorum. Burada da taze sarımsaklarım var. Taze sarımsak zeytinyağlılara, özellikle de baklaya çok yakışıyor. O yüzden mutlaka saksılarımda taze sarımsak sürekli yetiştiriyorum. Bunları da yine kendi yetiştirdiğim sarımsaklardan topladım. Şimdi bunları da böyle fazla küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Taze sarımsak yerine normal iki diş sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ama mutlaka bu taze sarımsağı da bir tecrübe etmenizi isterim. Çünkü aradaki farkı göreceksiniz o zaman. Sarımsakları da hazırladım. Ocağımın başına geçiyorum. Soğanların üzerine de şöyle yarım çay bardağından fazla zeytinyağı ekliyorum.
Ocağımı da yakıyorum. Soğanlarımın daha çabuk karamelize olması ve yemeğimin parlak olması için içine bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Soğanlar şöyle biraz yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum. Soğanları şöyle iyice bir yağda çevirdikten sonra üzerine doğradığım sarımsakları ekliyorum. Soğanları çok yakmıyorum. Böyle sarımsakları da şöyle bir çevirdikten sonra üzerine unlu suda beklettiğim, süzdüğüm baklaları ekliyorum. Sudan geçirmedim. Sadece suyunu süzdüm. Unun tamamını akıtmadım. Bunu da şöyle bir yağda çeviriyorum. Ocağı kısıp kapağını da kapatıp şöyle bir beş dakika kısık ateşte kendi suyunu vermesini bekliyorum. beş dakikadır kısık ateşte bu şekilde pişiyor. Hafiften suyunu da vermiş. Şimdi üzerine iki bardak sıcak kaynar su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar kapağını kapatıp yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakıyorum. Yemeğim pişerken ben de dereotlarını ayıklıyorum. Dereotlarını iyice yıkadım. Sadece şu saplarını ayıklıyorum. Şunların da şöyle yarısını alıp ince ince doğruyorum. Yemeğim hazır olduğunda üzerine gezdireceğim. Dereotunu baklaya eklemekteki maksadımız, büyüklerimiz bu yemeği yaparken bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Soğuk mizaçlı sebzelere sıcak mizaçlı sebzeler katarak bu dengeyi sağlıyorlar. Dereotu da soğuk mizaçlı bir sebze. Zaten yerken de ne kadar yakıştığını göreceksiniz. Bazı yemeklere nane çok yakışır, bazılarına maydanoz çok yakışır, bazılarına dereotu. Bunlar tesadüfen gelişmiş şeyler değildir. Bilinçli olarak geçmişten günümüze gelen bilgilerdir.
Yaklaşık yarım saattir pişen baklaları kontrol ettim, pişmiş. Şimdi ocağı kapatacağım. Biraz da kendi halinde dinlendirip, hatta biraz soğutup ondan sonra servis tabağına alacağım. Şöyle ocağı da kapatıyorum. Dibinde fazla suyu kalmadı. Bu şekilde tam kıvamında pişti. Aslında daha sıcak, daha da soğusa daha güzel olacak. Şöyle tabağa yerleştirdikten sonra üzerine bolca dereotu gezdiriyorum. Şu haliyle zeytinyağlı bakla. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirdiğiniz zaman da sarımsaklı yoğurtlu bakla oluyor. Oldukça lezzetli ve çok güzel bir yemek. Kendinizi bu lezzetten mahrum etmeyin derim. İlkbaharda çıkan, şöyle birkaç aylık ömrü olan çok güzel bir sebze. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.